Herkese selamlar. Ben Döndü Toker. Mağarama hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, deneme okuyacağız yine bugün. Ee, dilerim zevk alırsınız. Ee, ve başlayalım hemen. Bir farkındalık hikayesi. Sürekli farkında olma hali. Mümkün mü? Etrafımızdaki her şeyin gerçekliği ve hakikatinin farkında olmak. Hazır olmayan bir zihin ve kalp için yorucu gözüken bu eylemin kendiliğinden nefes almak kadar kolay ve oluşuna yaşandığı bir süreç, bir kademeye varmak olmalı. Şu anki tahayyülümüz ise aynı anda bir sürü iş yapmak gibi yorucu, odaksız, dağınık olmak gibi yorumluyor bunu. Fakat o bahsettiğimiz kendiliğindenlik aşamasına yükseldiğimizde böyle bir yolculuğu varsayıyoruz. Bisiklet sürmek kadar normal ve hareketlerimiz üzerine düşünmediğimiz bir süreç mi olacak? Yoksa algılarımız ve <clears throat> çok pardon. Yoksa algılarımız ve üst algılarımız sürekli uyarılmaya devam mı edecek? Sanıyoruz bu tartışma tasavvuf yoluna doğru gidiyor. Ancak şu an amacımız bu değil. İnsan nasıl bulunduğu herhangi bir ortamdaki tüm şeylerin varlığını aynı anda bütünlüklü olarak hissedebilir? Güzel soru değil mi? Düşünelim. Şu an bulunduğum odada sandalyeler var. Bunların bir geçmişi var. Üzerine kimler oturdu? Nelere maruz kaldı? Ne kadar eski? Peki ya yapılıp oraya konma süreci? O sandalye, o tahta sandalye hangi marangoz ya da fabrikada olduğu halini aldı? Kütük haline nasıl geldi? Daha önce hangi toprağın ya da ağacın parçasıydı? Ağaçken ne kadar yaşadı? Yani o sandalye canlıydı. O sandalyenin canlıyken, nefes alırken bir geçmişi var. Onun o toprağa ekilene dek geriye gidince o bir gün sandalye olup üzerine oturacağımız ağacın tohumu. Tohum, ağaç, sandalye. sıfır dokuz sıfır dört iki bin on altı. Evet, buradan geçmişteki dört yıl önce bunu yazan Döndü'ye selam olsun. Ee, diyelim, geçmişimize de selam edelim. Ee, ki onunla güzellikle, barışla yaşamaya devam edelim diyeyim. Ee, dilerim Bir nebze olsun güzellik olabilmiştir sizin için. E, sabredemediyseniz de hiç sıkıntı yok. E, kendinize güzel bakın, kendinize iyi bakın. Düşünerek kalalım, hissederek kalalım. İnşallah hissetmeyi unutmayalım. Yani bütün koşullara rağmen, bütün e, yaşadığımız sıkıntılara rağmen nefes almayı ve ruhumuzu hissetmeyi unutmayalım. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.